Özledim sesini olur konuş. Bir gün açtır zamanların ötesinden. Karanlıklar içindeyim. Kapkarayım bugün. Gel. Gel gök mavisinden, deniz mavisinden. Bana bir şarkı söyle. İçimde bir şeyler kıvıldıyor. Gözlerim kan çana, yorgunum, uykusuzum. Bir baksana ne haldeyim. Geri divane, yaralıyım, çaresizim, umutsuzum. Bana bir şarkı söyle. Yağmur ol, yağ üstüme. Güneş ol, ısıt. Dökül karanlığıma ışıklar gibi. Al beni en uzaklara götür. Sesin aksın içimde bir pınar gibi bir şarkı söyle. Bütün renkleri kat birbirine. Buran buran bir turuncu getir geçen yazda. Tüy gibi, bir bahar dalı gibi. Hafiften, inceden, güzelden, en beyazdan. Bana bir şarkı söyle. Bazen kar nasıl hazin yağar bilirsin. Bu seni bir gökyüzünden ağlamak. İşte öyleyim, kap karayım bugün. Gel. En yüzünü sesini, en dokunu. Bana bir şarkı söyle. Bana Bana bir şarkı söyle.